Ders başarılarında kuşkusuz göz sağlığı da büyük önem var. Okulların açılmasıyla birlikte aile hekimliklerinde çocuklara göz taraması yapılmaya başlandı. Nasıl yapılıyor? Yine bir haberciyle birlikteyiz. Bu kez Züleyha Cebeci bizlerle. Züleyha, sendeyiz.
Görme kusurları daha çok erken yaşlarda ortaya çıkıyor ve belirtileri geç fark edildiğinde kişide kalıcı görme bozuklukları oluşabiliyor. Çocukların okula başlamasıyla birlikte Sağlık Bakanlığı da aile hekimliklerinde bu göz taramalarını yoğunlaştırdı. Biz de şu anda Ankara'da İlkbahar Aile Sağlık Merkezi'ndeyiz. Yayın konuğum aile hekimi Basri Şirin'le konuşacağız çocuklarda göz taramasının önemini. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikli olarak şu anda yoğun bir süreç var. Göz taramaları yapıyorsunuz ama bu taramalar hangi aydan itibaren yapılıyor?
Bu taramaları daha çok sıfır üç ay bebeklerde, otuz altı kırk sekiz ay çocuklarda, bir de altı yedi yaş ilkokula başlamış çocuklarda yapıyoruz.
Peki neden önemli? Ne gibi faydaları var?
Erken taramanın amacı bu, bu şekilde e, hastalıkların erken teşhisi ve tedavisi ve rehabilitasyonun erken yapılması amacıyla yapılıyor. Ne kadar erken başarı, tedavi başarısını arttırıyor.
Bu taramaları yaparken daha çok çocuklarda gözlemlediğiniz, yani artan bir hastalık, tespit ettiğiniz bir hastalık oluyor mu?
Tabii ki en çok şaşılık, görme tembelliği ve bir de görme keskinliğindeki bozukluklarla karşılaşıyoruz.
Peki çocuğun, örnek veriyorum, görme tembelliği var ve aile bunu geç fark etti. Bu çocuğun gelişimini, okuldaki başarısını etkiler mi hocam?
Kesinlikle aynı zamanda hem okul başarısını hem de sosyal ilişkilerindeki bir takım sıkıntılara sebebiyet verebiliyor. Aynı zamanda da görsel olarak da o e, görme e, tembelliği gözündeki e, kaymaya sebebiyet vereceği için görsel olarak da sorunlara sebebiyet verebiliyor.
Nasıl bir yönlendirme yapıyorsunuz? Kişi size geldi. Şu anda da arka planda ekrana da yansıyor. Halihazırda görme taraması yapılıyor. Evet. Fark ettiğinizde böyle bir hastalık aileyi nasıl yönlendiriyorsunuz?
Bu şekilde gelip bizde tarama yaptıran ailelerle e, konuşarak çocukların göz hastalıkları uzmanına yönlendiriyoruz. Göz hastalıkları uzmanı daha detaylı ve daha dikkatli bir tarama yaparak daha sonra tedavisini ve protokolle uygun bir şekilde rehabilitasyon sağlamakta.
Anladığım kadarıyla erken müdahale çok önemli. İsterseniz buradan bir de ebeveynlere, velilere bir çağrı yapmak isterseniz, ki onlar zaten duyarlılık gösteriyorlar anladığım kadarıyla.
Kesinlikle. E, veliler geldiğinde zaten bu tür bir talepleri de oluyor ama bizler de özellikle o programa dikkat ediyoruz. E, lütfen bu özellikle belirttiğim aylarda ya da yaşlarda çocuklarınızı getirdiğinizde göz taramasını yaptırıp eğer bir kusur ya da bir engel oluşturacak bir hastalık varsa tedavisinin sağlanmasını sağlarlarsa çok seviniriz.
Yayınımıza katıldığınız için ve aktardıklarınız için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Yayın konuğum aile hekimi Basri Şirin'de okulların açılmasıyla birlikte çocuklarda da göz taraması yoğunlaştı. Kendisi de velilere bir çağrıda bulundu. Erken yaşta göz taramasının önemine dikkat çekti. Bu noktada da velileri duyarlı olmaya çağırdı diyelim. Sözü tekrar size bırakalım.